Ben dümdüz şey yapacağım bu oyun ya. Hmm, mavi mi alacağım? Rakip bloğu koşacağım. Çünkü her oyun bak, her oyunu şurada beş kişi beklemeye başladılar ya. Hani bir yerden sonra artık orayı değil dümdüz rakibin kurtlarını tıklayasım gelmeye başlayacak.
Bence o da baya mantıklı bu arada.
Abi bilmiyorum, her oyun şurada durmak biraz saçma gelmeye başladı.
Ya orada adamı yakalasan kesmesi daha zor da mide falan kaçabiliyor ama
T bak T R'de bekliyorlar. T R'de bir de artık şey yapıyorlar. Buraya ward atıp şurada bekliyorlar. Abi bu
fazla abi çok iyi sunucu ya. Ben diyorum West'in elli katı. West'te hiçbir oyunda yapmazlar şuraya ward atıp geride beklemeyi.
hani ben e, dedim ya şurada dört kişi bekleyince şey yapıyoruz falan diye. Abi adam ward atıp geriye kaçıyor. E gelince ne oluyor? Yeniyorlar. Brand.
Whom should I obey? Masters or the farm implement with delusions of
Ben şeye alışkın değilim ya. Bunu özel oyunda çok denemem gerekiyor. Kuşları maviye doğru kayıtlıya kayıtlıya almaya.
O çok fark ettiriyor ya şeyi.
Vladimir totem mi attı lan koridorun ortasına?
Yok koridorun ortasına atman da var. Yere atmış olabilir.
Nehrin ortasına.
Ha, olabilir ya.
Bak bir canı kalıyor.
Oo fena tilt.
W başlamış zaten. Daha ne kadar ping atacağım?
Oğlum çok kötü oynuyorum lan ben.
Aa, sen şey totem atmamışsın. Atamıyorum büyük ihtimalle.
Ya, Q'mi kaçırdığım için geri kaçmak zorunda kaldım.
Enti. Rest skip kendi blue'uma doğru çıkıyorum. Sonra şey yapıyorum.
That is my armor.
Kanka bu ne? Bot. N P C. Yani hiç şey bile e, bu neydi? Alistar'ı geçirmemiz gerekiyordu. Adam şey S S atıyorum işte, anla ya.
This will only dull.
S S attım ya. Ya S S atıyorum, neyini anlamıyorum. Bak S S, şu S S'e bastım vakit bütün sorunlar çözülüyor diyor adam bana. Anla kardeşim, bak şu S S'i basıyorum yani. Bunu anlayacak, anlamayacak da ne var diyor bana ya. Alistar yürüyor geliyor, adamı kesmemi engelliyor. Ne güzel kesecektim. Hani mavi alıp almamı sorun diye adam ölecekti orada. Ölecekti, canı yoktu.
Klasik ya, şaşırmadık.
Alistar bende olsa kesmiştik mesela. Ya bak adam buraya yürümez.
And you will
Yani Alistar burada olsa ben ölmüştüm. Aa, adam manasını pingliyor. Vay be. Manan az mı kardeşim? İnanamıyorum. Üzüldüm haline ya. Tahmin et kimin canının manası yoktu?
Base T P yapacağım. Bot gelebilir. Ghost yok mu?
Smite yok zaten. yirmi ses. yirmi ses nasıl oluyor? dört, sekiz, on iki, yirmi. Kurtlara mı gitti bu? Yoksa Gromp'a mı? Bunu alacağım bu arada. Hani kaçışım yoksa. Ha. Ha ha. Ben bu adamı e, Brand'ın Q'sunu flash atamıyorum ya. Yapabiliyordum da artık yapamıyorum. Hitbox'ta bir sıkıntı var şu an. Flash'ım gitti durduk yere.
Oo.
I let you go.
Flash'ım vardı. Kıymadım diye bir şey olmasın şimdi.
Şimdi kaydım. Yani daha erken olabilir. Doğru diyorsun da. Bir şey değişmeden.
Bunu almayacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Ya anla kardeşim ya. Bak anla. Ben Brand oynuyorum. Ben senin ormanına girerim. Alistar'ım yanımda. O trolü yaparım. Ama cezası bana kesilmez. Ben yaparsam beş kişi beni kovalar. Bu Profesör G G gene bozulmuş mu ya? Profesörleri gözükmüyor. Ne yardımı?
Bilmiyorum, ben kullanmıyorum uygulamasını.
I learned
Yani Overwolf kendi kendine açılıp ka- yüzüne bir sürü bok çıkarınca tilt oluyorum.
Camps'e gözükünce daha iyi. Sana gelmiş. Jungle default'da.
Hoşladım. Bana tır çarptı arkada.
Level atladı. Ne bunun şeysini aldım. Bu
Aldırmıyor musun?
ne ya?
You do nothing without me.
Yürü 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 buraya yürü. Yürü lan buraya yürü. Buraya yürü Beyzat.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kaçmasın ama kaçmasın. Adam kaçmasın. Adam sende farklı bir ama adam kaçmasın. Tamam mı? Kilise aldıysam milyonları ben bir türlü itiyorum. Plate de almadı adam ya. Öf. Ne oğlum? Ya sana giriyorlar ya da benim mavime giriyorlar. Ejderha almışlar. Yani. Burayı vardı gördük aşağıda. Aşağıdan geliyor baksana. Dikkat. Şey açtı çünkü.
Tamam. Allah çok kötü.
Bakacağım. Hatta batıyordum ya.
Flash'ı yok.
Gördüm gördüm. Onun kaçışı yok, kaçışı yok.
Aslında fazla güvendi ya. Q M'i bekletmeme rağmen bekletme, bekletmem gerekmesine rağmen bekletmedim. Ona rağmen yetmedi damage yani. O kadar geride. Neye güvendi acaba? Tamam da kesin.
Bak bu oyun ilk eşya kibir alabilirim. Ben ben oyunu asla nasıl oynanacağını bilemeyeceğim büyük ihtimalle. Çünkü hani her maç rakibimi geri düşürdüğüm halde bir yerde bir şey oluyor, kazanamıyorum hani.
Yok, oyunu kazanırız ama ya. Vlad yok. Evet. Geliyorum ben de. Arkasından.
<laughs> Alistar gene. En sevdiğim, en sevdiğim insanlar. Alistar burada kardeşim. Alistar burada. Bu Alistar'ın fişi çekilmesi gerekiyor.
Menimiz niye bunu infaz ettirmeye çalışmıyor? E M iki.
Ben mi?
Kes.
Aa. Oğlum stun attığım adamı ulti kaçırdı. Neyse bir şey yok.
Oğlum diyorum ya sana.
Kill sana kaldı.
Bu adamın pikleri senden yüksek, bir de onu kaçırma. Enes?
Valla işte matchmaking diyelim.
Ve Vesi sunucu.
Ya West değil sunucu. Ya biz West'te çok yüksekteyiz. Ya da West kötü sunucu ya, bilmiyorum.
Bence bilerek bizi sınıyor ya. Hani bir maç değil, her maç bence. Hani boş ver, hani ben şey dedim acaba Ranked'dan dolayı mı girdim arama, aramda da sınanıyorum ben. Hadi kardeşim, hadi kardeşim bak sal, sal, sal beni. Sal beni. O maviyi ben alacağım. Git top lane'ini koru. Hani bu, bu ne yapıyor mesela bak. Bu ya ne yapıyor? Ne yapıyor benim top lane'im? Benim top lane'im niye yine düşünüyor oyunda ya? Niye düşünüyor? Niye düşünüyor bunu? Niye, niye, niye? Beynini kapatsa top lane yürüse alacak kuleyi ya. Gene oyunu düşünüyor ya. Beynini kullanıyor bu gene ya.
Değişik varlıklar ya. Bana yap.
Tipe bak. Ya top lane yürüse alacak kuleyi. Yok eğleyecek diyeceğim. Bak yamuyor dediği için deliriyorum ya. Ya normal değil bu varlık.
Sakin, sakin.
Normal değil, normal değil, normal değil. Bak bu adamın dört yüz D P olması normal değil.
dört yüz S P mi o da?
Normal mi sence?
Değil ya bu. Bu sunucuda hiçbir şey normal değil bence.
Ya bak adam top lane'in yürümediği için ben ejderi kaptırıyorum. Hani suç bende oluyor. Ben o mavi alıp çıkacağım dedim. Top lane yürürsen Sion bana gidemeyecek. Gelirse de salacağım gideceğim ejderi tutacağım.
Oğlum bunlar ne yapıyor lan?
Flash'ım var ölme. Ya Sion oynuyor. Adam Sion oynuyor ya. Adam Sion oynayıp orman tutmaya gidiyor ya. Ya benim top lane'im Sion gelse kule altına ölür ölür çıkmaz bak. Camp ise hiçbir zaman yürümez yanıma. Adam sıfır beşten Brand sıfır beş adam oyunda yok. Oyunda hani oyunda yok. Ama yok kardeşim şey işte hani. Hmm. Ya ben yürüyeceğim. Ormanıma yardım edeceğim. Niçin? Çünkü bu adam beni fazla campledi.
Bir maç değil, iki maç değil, üç maç değil, yüzde bütün maçlarım aynı bak.
Allah, bunun sesi niye gelmedi?
Geldi.
Ben bilmiyorum. Ben şey açmıştım ya.
Hı.
Arayüzde sağda normalde o ses veren ultiler çıkıyordu. Çıkmadı. Benim sesim çok açık değil oyunun.
Tut tut tut, top lane'den yine alıyoruz çünkü. Yani insan, insan dışı varlığın benim top kule yine aldığı için sen tutabiliyorsun. Tut. Ormanını tut. Adam orman dönsün. Dört kişi orman tutun. Ne gerek var ki? Bizimkiler site'de oyun oynamadığı için siz de orman tutabilirsiniz istediğiniz gibi. Tut tut, devam et. Minyonlar almaya geldim sadece.
Tehlikeli bir v bir'de öldü.
Niye ölmesin ki? Alistar! Alistar burada! Alistar'ım burada! Alistar niye burada? Hadi sana hediyem olsun. Tabi e, sen gene oraya oraya yürümek istediğin için Rift'i açmam senin için umurumda değil yani. Alistar gene burada ya. İnanamıyorum. Sebebi neydi acaba? Kaç kaç. Mini mini çarptırabiliyorsun oradan. Midim bitti değil. Takılıyor. Sonra niye toksiksin? Oğlum nasıl toksik olmayayım ben? yirmi maç atıyorum. on sekizde bu loglarda çekiyorum. Adam iyi oynadığını zannediyor bir de oyun sonu ya. Ya yirmi ses diff'iymişsin. Nasıl yiyebiliyorsun? Hani level diff'iymiş. Daha onu bile girmiyorum. Kazandı koridordan level diff'iymiş. Geliyorum.
Ya git başımdan ya. Aa, bu adamdan
Biz niye, biz niye fight attık burada?
bilmiyorum ya. Çünkü yakalandı, ben Q'ya attım. iki üç kişiye deyince fight atalı, atası geldi belki.
Biri bile yürümüyor. Okey. Şurada Jhin yerinde ben olsam beş kişi beni kovalıyordu biliyor musun?
Evet. Hadi hızlı bitirelim oyunu. Çıkacağım ben. Bu gazi bitmesi lazım.
Alistar ultisi yok. Öyle yapmak lazım zaten bence ya.
Yani. Öyle yapınca da oyun uzuyor sadece. Geliyorum. Geliyorum ama senin yürümen gerekiyor bak. Vurdu damage'e bak. Tank oynuyor, tek atıyordu bana. Adam on dört seviye. Bizim on üç seviye. Of. Bazen çekilmiyorlar ya.
Bana blue lazım ya. Bana gelmiyor.
İki ejder var zaten, paylaşıyoruz. O devam ederse geleceğim. Devam etmezse base atacağım.
Not every battle is a fight.
Ne olur adamın kuşlarını tekleyin. Adamın smite'i gelişti.
Sen on altı levelsin. Adam yeni gelişti.
Adamın smite'i gelişti. Neyse diyeyim.
Every corpse a lesson.
Paramı salacağım bilirsin.
Eyvah.
Tıklıyorum da. Öldün.
Oğlum.
Devamında bir şey oluyor mu?
Alistar nasıl oradan gelebiliyor ya bizimkiler ormandayken? Neyse kestiniz de. Beklemiyordum. Bir de burada Vision varmış. Onu da bilmiyordum.
Olmaz olur mu?
Orada bir
Hemen atarlar.
Vision oyunu yaptım. Geriye gider gibi yaptım. Şuradan duvara yapışıp o çalıya girdim. Bir baktım Alistar arkamdan gelip çalıya W Q bastı.
Enti dediğimiz olaylardan.
Ben full clear'e devam ediyorum. Bu oyun bayağı yani neş ejder artı falan olacak. Gelsem ne oluyor oraya?
Kesersin bence sen bunları.
Tam benim ulti açacağım adam ulti attı. Ölüyordum. Nasıl? Tristan ultisi, flashlar falan hala duruyor bak, hala duruyor. Saklanmış. Cebe konulmuş. Enes?
Almazlar ya, hiç gerek yok.
Neye saklanmış? Bu kaynağı. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Çok feed'im. Güçlüyüm. Hepinizden iyiyim. Ama olmuyor. Olmuyor.
Ben şaka gibi. Vlad dört kişiyiz. W'sunu, flash'ını, Ghost'unu basarak üstüme atlıyor ve W'su bitince hiç kimse C C atıp kesemiyor. dört kişiyiz yani.
Tamam.
Bilmiyorum, garip.
Aradığım takım.
Aradığım takım. Ve C C olmayan bir kişi yok yani o dört kişinin arasında.
Evet. Aradığım takım. Ve hepsi iyi oynadığını düşünüyor. Onu unutma. Hadi oy oyun uzasın.
Ben bir de T P atıyorum. Tem tempo T P'si.
Ve ben tek başıma taşıyabileceğim duruma gelene kadar herhalde oyunu uzatacağız. Güzel neş fikirleri geliyor. Rakipten kimse de değil.
Öyle, öyle aslında yeni doğdu.
Yok ya, bekle biraz. Pozisyon alalım, görüş alalım. on bir kilim var ya. Abi on bir kilim var. Hani <sighs> bu oyunda on bir kilim var benim. Bu oyunda en az benim yirmi otuz kilim olması gerekiyordu. E, fight'e gelmedin. Oğlum fight'e gel gelsem bir şey yapamayacağım ki. Rakipten hepsi beş kişi yürüyor. Bir de bizim takımın beş kişinin yürümesini değerlendirmiyor. Keşke top lane ben olsaydım, yarsaydım şu sayede. Fight mı arıyorsun? Aramayalım da ben rest atayım. Bir de top kule gitti.
Kesiyoruz ya.
Nereye gidiyor bu? Base'e kadar gidiyormuş. Thank you.
Cindiz vuruş. Güzel. O çok vuruyor. Kesin lan şunu.
Yok. Neyse güzel. Hı. Takımda en kötü K D A'sı olan benim. En çok işe yarayan da ben olabilirim.